Yaklaşık iki sene önce kürtaj yaptırdım. Sonra pişman olduysam da eşimle problemlerim vardı ve nihayetinde ayrıldık. Kendi evimize çıktım. Birinci yılı falan da zannediyorsam. Saat üç sularıydı. Kapı üç kez çaldı. Hayırdır inşallah dedim ve açtım. Kimse yoktu. Ama kapının önünde eski bir tahta duruyor ve oyuncağa benziyordu. Oyuncağı içeri aldım. O andan sonra evin içinde çocuk ayak sesleri, çığlığa dönen şeytani kahkahalar duymaya başladım. Ertesi gün ilk işim oyuncağı çöpe atmak oldu. Fakat eve geldim ve gördüğüm manzara karşısında dizlerim titredi. Oyuncak salonun ortasında duruyordu. Defalarca attım, defalarca kurtulamadım. En sonunda yakmaya karar verdim ve yandığı esnada simsiyah dumanlar göğe yükseldi. Bu sefer kurtulmuştum. Şimdi evimdeyim. Saat sabahın dördü. Oyuncak salonun ortasında sapasağlam duruyor. Evimde çocuk sesleri kafamda yankılanıyor. Uyumak için sabah ezanının okunmasını bekliyorum.